Hocam öncelikle sizi tanıyalım. Öğrencilerimiz sizi tanısın.
Evet. Benim ismim Aykut Hamit Turan. Sakarya Üniversitesi İşletme Fakültesi Yönetim Bilişim Sistemlerinde bölüm başkanıyım. Öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Profesör e, kadrosundayım. E, bin dokuz yüz iki bin on üçün Şubat'ından beri Sakarya'da çalışmaktayım. E, öğretim üyesi kadrosunda. Daha önce Namık Kemal Üniversitesi'nde üç yıl çalıştım. Ondan önce de yedi sekiz yıl kadar da Adnan Menderes Üniversitesi Aydın'da çalıştım. E, lisansüstü eğitimimi yurt dışında yaptım. Amerika'da yaptım. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Evet.
Ee, ben de kısaca kendimden bahsedeyim. Ee, ben Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim Sakarya Üniversitesi'nde. Aynı zamanda da e, Yönetim Bilişim Sistemleri Öğrenci Topluluğu'nun yönetim kurulu başkanıyım. Ee, başka bir arkadaşımızdaydı bu görev fakat e, ben devraldım kendisinin e, mezun olması yakın olduğu için. E, bu dönemde arkadaşlarımıza elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz, rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden sıkça sorulan soruları e, size iletmek istiyorum hocam.
Tabii.
Cevapları e, umarım öğrenciler için e, açıklayıcı olur. Öncelikle yönetim bilişim sistemleri nedir?
Tabii tabii. Evet. Yönetim bilişim sistemleri aslında e, bundan e, yirmi sene, otuz sene önce, belki de kırk sene önce oldukça yakın bir zamanda ortaya çıkmış bir bilim dalıdır, bir e, disiplindir. E, temel olarak işletme, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, e, ekonomi, sosyoloji, psikoloji gibi bilim dallarının e, çalışma alanlarının kesişimiyle oluşmuş bir bilim dalıdır. Eskiden işletmeler bilgisayar mühendisleri ve endüstri mühendisleri istihdam ediyordu bilişim problemlerini çözmek için. Fakat son yıllarda bu kimselerin sadece mühendislik bakış açısıyla olaya baktığını, mühendislik bakış açısıyla sorunlara çözüm bulmaya çalıştığını gördüler. Ve bu da yetersiz kaldı aslında problemlerin çözülmesinde. Çünkü işletmelerin genellikle problemleri sosyal, ekonomik, organizasyonel, kültürel, e, örgütsel nedenlerle psikolojik, hatta sosyal, sos-, sosyolojik, insana dayalı, insandan kaynaklanan problemlerden olduğu ortaya çıktı. İşte bu gereksinimden yola çıkarak hem teknik alanla, teknik alanda çalışan mühendislerle hem de işletmedeki işte muhasebeciler, finansmancılar, pazarlamacılar, satış personeli, e, ve üretimciler arasındaki köprüyü kurabilmek amacıyla yönetim bilişim sistemleri mezunları, e, devreye girdi ve bir köprü oluşturdu. E, bu, bu bizim mezunlarımız hem işletme dersleri alıyorlar, temel işletme dersleri, işte demin bahsettiğimiz bilgisayar, demin bahsettiğimiz, e, muhasebe, finansman, pazarlama, e, davranış bilimleri, ondan sonra ekonomi gibi dersleri alıyorlar. Bunun yanı sıra programlama, optimizasyon, e, ondan sonra e, algoritmalar gibi teknik dersleri de alıyorlar. Ve iki dilden de konuşabilen mezunlar olabiliyorlar. Hem teknik taraftan hem de işletmecilik alanından anlayan mezun olabiliyorlar. E, ve pro, işletmenin problemlerine, bilişim problemlerine daha etkin, daha doğru, daha hızlı, daha e, geçerli ve güvenilir çözümler ulaştıra, önerebiliyorlar.
Yani kısacası işletme ve yazılım alanlarında çok yönlü e, çalışacak bireyler yetiştiren bir bölüm.
Evet, iki tarafı da anlamak önemli. Şimdi işletmeciler dediğimiz gibi teknik tarafı anlamıyor çoğunlukla.
Hı hı.
Programcılıktan anlamıyor, yazılımdan anlamıyor. Hard diski nasıl optimize ederiz pek bilmiyorlar. Öte yandan e, bilgisayar mühendisleri ya da endüstri mühendisleri de çok fazla e, davranış bilimlerinden anlamıyorlar. İnsan psikolojisinden anlamıyorlar. Muhasebeden anlamıyorlar. Pazarlamadan anlamıyorlar. Dolayısıyla bunları tam olarak çözebilmek için işletmenin, işletme bir bütün çünkü işletmenin problemlerini tam olarak çözebilmek için çok yönlü bakış açısına sahip olmak lazım. Çok yönlü interdisiplineri bir eğitim almamız gerekiyor. Bir Y B S bölümünde interdisiplineri bir eğitim vererek bu açığı kapatan mezunlar, bu açığa, bu ihtiyacı cevap veren mezunlar yetiştiriyor.
Tamamdır hocam. Çok teşekkür ederiz. İkinci soruya geçelim. Yönetim bilişim sistemleri sizce geleceği olan bir bölüm mü? Ve geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Evet, iki bin yılında ben Amerika'da e, iki tane burs aldım, asistanlık aldım. Bunlardan biri üretim yönetimindeydi. Diğeri e, yönetim bilişim sistemlerinde Memphis Üniversitesi'nde. O dönem Emin Babakuş vardı, Koç Üniversitesi'nin kurucu dekanı. Şu anda da Memphis Üniversitesi'nde de profesör, emekli olmak üzere. Ona sordum. Acaba bilmiyorum, ben de Y B S hakkında hiçbir bilgim yoktu. Y B S mi seçsem hocam dedim, yoksa üretim yönetimini seçsem dedim. Çünkü üretim yönetimi hakkımızda, hakkında bazı bilgilerimiz vardı. E, eskiden beri gelen daha köklü bir e, işletmenin an, alt ana bilim dalı, bir disiplin üretim yönetimi, Production Management ve Operation Management dediğimiz. Ama Y B S çok daha yeni. Hele o zamanlar çok çok daha yeniydi. Hiç tereddüt etmeden bana şu cevabı verdi. Aykut, Y B S'yi, yönetim bilişim sistemlerini seç dedi. Gelecek orada dedi. Ve gerçekten de bunu gördük. iki binden sonra işte bakıyoruz bu dev teknoloji şirketleri Google, Microsoft, e, tabii o daha eski ama Google, Amazon gibi teknoloji içeren şirketler milyar dolarlık pazar, pazar değerini aştı. Şu anda Amerika'da Amerikan borsasının e, yaklaşık değerinin, toplam değerinin yarısına yakını bu yedi sekiz şirket oluşturuyor arkadaşlar. Teknoloji şirketleri inanılmaz derecede büyüdü ve teknolojik şirketleri, teknolojik iş yapan birçok irili ufaklı firma oluştu. İnternet hayatımızın her alanına girdi. E, E-ticaret işte pandemiyle beraber özellikle aldı başını gitti. E, ve e, bilişime her anda, her zaman e, işletmelerin, insanların ihtiyaç duydu, du-, duyduğu, artan bir şekilde ihtiyaç duyduğu bir ortam oluştu. Haklıydı hoca o dönemlerde. Belki geleceği gördü net bir şekilde. Şu anda bile Bilgisayara, bilişimle uğraşan, e, yönetim bilişim sistemlerine, me- mezunlarına her zaman için iş var. Daha uzunca bir süre böyle devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü artık bilişim çağında yaşıyoruz arkadaşlar. Yani e, hayatımızın işte e, Internet of the Things diyoruz. Nesnelerin interneti diyoruz. E, her şey artık internete bağlı olmaya başladı. Hayatımıza, buzdolaplarımızdan çamaşır makinelerimize kadar, evlerimize kadar hepsi internete bağlı olmaya başladı. İnternet üzerinden bütün işlerimizi yapmaya başladık. Şu anda okulla ilgili birçok işinizi internet üzerinden, e-devlet üzerinden yapıyorsunuz. Okula gelmenize bile gerek yok. İşte eğitimi düşünün, son bir iki yıldır internet üzerinden yapıyoruz. Tamamen eğitim şekillendi, yeniden şekillendi. Uzaktan eğitim vardı bir süredir ama şimdi daha yeni yeni e, açılımlar yaptı. E, dolayısıyla e, öyle gözüküyor ki gelecekte bilişime olan ihtiyacımız ve bilişime olan bağlılığımız daha da artacak. Ve bu sistemleri kuran, yöneten, geliştiren, e, düzenleyen e, çalışanlara da her zaman için ihtiyaç olacak.
Teşekkürler hocam tekrardan. Üçüncü sorumuza geçelim. Bir öğrenci neden Sakarya Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi'ni tercih etmeli ve neden Sakarya Üniversitesi'nde Y B S okumayı tercih etmeli sizce?
Evet. E, Şimdi ben e, üç dört tane üniversite gezdim daha önce. Her üniversitenin kendine göre avantajı vardı ama bütün avantajları bir arada bulunan en güzel, en güzel, güzel konum Sakarya olarak. E, nedir bunlar? Konum bir kere çok güzel. İstanbul'a yakın, Ankara'ya yakın, işte yeni otoban açıldı, Ege'ye, Akdeniz'e yakın, Trakya'ya yakın. Yani biliyorsunuz Türkiye'nin nüfusunun büyük bir çoğunluğu yüzde kırkına, yüzde kırkına yakın, yüzde ellisine yakın kısmı bu Marmara bölgesinde yaşıyor. Marmara bölgesindeki bütün iş alanları, Türkiye'nin ekonomisinin büyük bir kısmını Marmara bölgesi üretiyor. Düşünsenize en büyük firmalar burada, en büyük Bursa'da, İzmit'te, Kocaeli'nde, ondan sonra İstanbul'da, e, Ankara'da, yani bu bölgede çok büyük bir potansiyel. Yani bu bölgede olmak size çok büyük avantaj sağlıyor. Birçok şeyden uzak değilsiniz. Sakarya'yı düşündüğünüz zaman e, işte yeşil bir yer her şeyden önce. Kampüsümüz Türkiye'nin en güzel kampüslerinden biri. Çok yeşil bir kampüs. Peyzaj açısından çok başarılı. E, şehirde e, öğrenciye hitap eden her türlü imkan var. İşte eğlence açısından, kültür açısından, eğitim açısından her türlü imkan var. E, ne çok büyük bir şehir, ne çok küçük bir şehir. E, bunun yanı sıra üniversiteye baktığınız zaman özellikle mühendislik alanlarında, teknik alanlarında, bilişim alanlarında, uzaktan eğitim alanlarında Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden, Türkiye'nin ilklerini yapan bir üniversite. Bundan otuz kırk sene önce, elli, yetmişlerde kurulmuş, kırk beş sene, kırk, kırk elli sene önce kurulmuş, mühendislik fakültesinde kurulmuş bir üniversite. Yani bir mühendislik temeli var. Daha sağlam bir temel. Ondan sonra sosyal bilimler açılmış ve gelişmeye başlamış üniversitede. Ee, Y B S bizim işletme fakültesinde en yüksek puanı, açık ara en yüksek puan, puanı öğrenci alan bir bölüm. Yani ünivers-, fakültenin gözdesi, e, ünü-, fa-, ve üniversitenin de gözdesi. E, bunun herkes farkında, puan sıralamasına baktığımız zaman yüksek puanlı öğrenci alıyoruz. Kaliteli öğrenci geliyor bizim bölüme. E, diğer, diğer bir işletme fakültesinin bölümlerinden, hadi hatta iktisat, e, İdari Bilimler Fakültesinin, e, sayısı, Siyasal Bilgiler Fakültesinin bölümlerini düşündüğümüz zaman. E, dolayısıyla, e, bunun avantajını yaşayabiliyoruz. E, hocalarımız çok kaliteli. Hepsinin İngilizce seviyeleri çok yüksek. Biz İngilizce eğitim de veriyoruz. yüzde otuzu derslerimizin İngilizce. Bunun yanı sıra, e, çap konusunda çok başarılıyız. on tane farklı bölüme çap yapabiliyorsunuz. Bunlar arasında endüstri mühendisliği de var. Bunlar arasında, e, bilişim sistemleri mühendisliği de var. Bunlar arasında bilgisayar da var. Bunlar arasında işletme de var. E, birçok arkadaşımız geçmiş zamanlarda çift diploma aldı buradan. Ne diploması aldı? İşte endüstri mühendisliği ve Y B S bölümü diploması aldı. Bunu başardılar arkadaşlar. Yani bunu başarabilirsiniz. Biraz çaba gösterirseniz, iyi bir sıralamaya sahip olursanız bunu başarabilirsiniz. Ve bunun da ötesinde bir staj zorunluluğumuz da var. yedi artı bir sistemine sahibiz. Yani son dönem, dördüncü sınıfın ikinci dönemi öğrencilerimiz staja gidiyor. Ve bizim artık işletmeler de, piyasadaki işletmeler de, endüstrideki işletmeler de Y B S'cileri aramaya başladı özellikle. Bilgisayar mühendisleri falan arıyorlar ama her şeye bilgisayar mühendisinin iş, e, koşamadığını, her işte bilgisayar mühendisinin yerin, yeterli performans gösteremediğini gördüler. Endüstri mühendisini veya gördüler. Y B S'ci almaya başladılar. E, yüzde seksenin üzerinde öğrencimiz istihdam edildiği kurumlarda kalıyor. Yani, e, çok büyük bir oranda öğrencimiz bizim i-, iş sahibi oluyor mezun olduktan kısa bir süre sonra ya da hemen sonra iş, iş, iş istihdam olanağı bulabiliyor. Ee, dediğim gibi çok popüler bir alan, hala popüler bir alan ve ihtiyaç var. Örgütlerde ihtiyaç var. Çünkü işte bu yeni gelişen sistemler, yeni gelişen teknolojiler, e, pandemi ortamı, e, uzaktan eğitim, e-ticaret gibi konular düşündüğü zaman işletmeler yeni açılımlar yapma ihtiyacı duyuyor ve bunun için de nitelikli personel ihtiyaç, nitelikli personele ihtiyaç duyuyorlar ve bu da o alanda, bilişim alanında Y B S mezunları oluyor. Ee, başka ne diyebilirim? Ee, imkanlarımız iyi üniversitemizde. Yani Türkiye'nin en saygıdeğer sayılı üniversitelerinden biriyiz. İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşam da zor. Yani ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama İstanbul'da ça- çalışmayı düşünmüyorum. İstanbul'da hayat pahalı, Ankara'da da aynı şekilde ya da İzmir'de de aynı şekilde birçok şehirde, büyük şehir olarak düşünseniz hayatın pahalı olduğunu görüyorsunuz. Ulaşım büyük bir dert. İşte insan kalabalığı var. Her şey e, zor. Ama buna rağmen bu, bunun, e, bunun tersine Sakarya gibi şehirlerde, Sakarya ölçeğindeki şehirlerde hayatın çok daha kolay, çok daha huzurlu, çok daha rahat, çok daha e, eğlenilebilir olduğunu görüyoruz. Ben bu açıdan tercih ederdim açıkça ve, ve buradayım.
Evet hocam, ben de aslında e, Sakarya Üniversitesi'ne geçiş yaparken bunları göz önünde bulundurdum.
Evet.
Çünkü şu anda çalıştığım yerden eve gitmem yaklaşık on altı on yedi kilometre ve bir buçuk saat sürüyor.
Evet.
Üsküdar'dan otobüse binsem Adapazarı otogara gidiş sürem bir buçuk saat.
Tabii tabii. Ben buradan bir saat dakikada, bir saat on dakikada annemin yanına gidiyorum Tuzla'ya.
Ve arada yüz elli iki yüz kilometre var.
Düşünsenize yani. Şimdi tren var bir de. Tren açtılar. Trenimiz de faaliyete geçti.
Evet, hızlı tren de var.
Ee, çok daha hızlı bir şekilde İstanbul'a, Ankara'ya erişimimiz söz konusu olabiliyor. O aks etrafında gidebiliyoruz.
Peki hocam. Hı hı. Ee, diğer sorumuza geçelim. Ee, bu bölüme bir öğrenci gelirse, bu bölümü tercih ederse kendisine ne gibi zorluklar bekliyor? En çok sorulan sorulardan biri bu. Öğrenciler biraz yazılım alanı dersleriyle özellikle biraz tereddütteler, e, zorluk açısından.
Şimdi bize ilk zamanlarda, ilk kurduğumuz zamanlarda işletme kökenli hocalarımız ağırlıktaydı. Ama son katılan hocalarımız genellikle BÖTE'ci, bilişim sistemleri, bilgisayar sistemleri mezunu hocalarımız oldu. Dolayısıyla bizdeki şey teknik derslerin sayısı da artmaya başladı. Ama bunlar bir bilgisayar mühendisliğindeki gibi çok zor ve talep e, talepkar dersler değil aslında. Yani e, işletme fakültesi ekseninde, işletme Y B S ekseninde işlenen dersler. Yani bu işin temellerini öğretiyorlar genelde hocalarımız. Çok detaylı, çok daha... Çünkü biz programcı yetiştirmiyoruz arkadaşlar. Şurada bir hata, hata olmasın. Biz kesinlikle programcı, bilgisayar programcısı yetiştirmek amacında değiliz. Bizim bölümümüzün misyonu, vizyonu buna, bunu içermiyor. Dolayısıyla iyi bir...
Yani temel manada temel manada anlatılmaya başlanıyor dersler.
Evet, biraz anlayacaksınız, biraz anlamanız gerekiyor. Biraz ufak tefek bir şeyler yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirirseniz daha çok şey yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ama derslerde beklenen şey sizi programcı olarak yetiştirmek değil arkadaşlar. Ama anla, anlamanız beklenir o, o konuda. Biraz e, fikir, biraz, biraz tecrübe sahibi olmanız beklenir. Ama asıl amacımız bizim bir bilgisayar mühendisliği mezunu gibi, ne bileyim bir e, bir e, bilgisayar yazılım mezunu gibi bir yazılımcı yetiştirmek veya teknik, çok teknik bir eleman yetiştirmek değil. Bir elektronik mühendisliği mezunu gibi bir elektronik mühendisi yetiştirmek değil arkadaşlar.
Peki hocam. Ee, bir sonraki sorumuza geçelim. Yönetim bilişim sistemlerinden bir öğrenci mezun olduğu zaman hangi alanlara yönelebilir? Hangi meslekleri yapabilir?
İşte ne yapabilir? İşte sistem analizi çok oluyor. Sistem analizi çok oluyor. Sistemi analiz ediyor. Süreç analizi, süreç geliştiricisi oluyor. Süreçleri geliştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra bazı arkadaşlarımız e, web tasarımcısı oluyor. Web developer oluyor. Ee, bazı arkadaşlarımız e, e, ne olabiliyor? E, Y B S uzmanı oluyor, bilişim uzmanı oluyor şirketlerde, bilişim uzmanı oluyor. E, muhasebe departmanının altında çalışanlar var, pazarlama departmanının altında çalışanlar var. İşletme kökenli dersler de aldığımız için işletme kökenli işlere de yapabiliyoruz. Biraz bilişim ayağı kuvvetli olacak şekilde, bilişim etkisi kuvvetli olacak bir şekilde bunları da yapabiliyoruz. Yani e, çok çeşitli iş yelpazesi var. Çok çeşitli alanlardan ders aldığı için arkadaşlarımızın. E, şimdi
Yani benim mesela hocam e, siber güvenlik alanına yönelen arkadaşlarım da var. E, aynı bölümde okuduğumuz, şu an mezun olan ve bu alanda çalışan. Data analistliği yapanlar var.
evet,
Ben e-ticaret alanında çalışıyorum. Dijital pazarlama alanına e, yönelen çok fazla arkadaşım var.
evet, evet.
Yani dediğiniz gibi çok farklı dersler olduğu için yelpaze çok fazla genişliyor aslında.
Evet. Sonuçta tabii bu kendinizi geliştirmenize bağlı. Neye ilginiz olduğuna bağlı. Eğer kendinizi bir alanda geliştiriyorsanız, o alanda çalışıyorsanız o alanda çok çok daha ileriye gidebilirsiniz. Bu size neyi sevdiğinize, ne konuda ilgi olduğunuza, belki de sizin kaderi nereye, nereye götürdüğüne bağlı bir anlamda. Ama yani iş alanları çok geniş. Eskiden ben işletme mezunuyum. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Oldukça eski bir zaman. Tabii o zamanlar Türkiye'de daha bu kadar üniversite yoktu. İşletme de o zamanlar yeniydi. Tabii şimdi sonradan çok fazla işletme fakültesi açıldı. Sayıları çok arttı. Ee, işletme mezunları da böyleydi aslında bir anlamda. Çok çeşitli alanlara girebiliyordu. İşletmenin tüm fonksiyonlarında çalışabiliyordu. İşte muhasebe, pazarlama, üretim, operasyonlar, satış, e, ne bileyim e, e, insan kaynakları gibi birçok alanda çalışabiliyordu. Buna ek, bunlara ek olarak işte Y B S mezunları da bilişim alanında işte siber güvenlik gibi, dediğin gibi database analizi, veri tabanı analizi, veri tabanı uzmanı, veri tabanı yöneticisi gibi çalışabiliyor. Ee, biraz daha e, yelpaze genişledi diye düşünüyorum ben. Yani ama önemli olan dediğim gibi sizin ilginiz. Neye ilgi duyuyorsunuz, neye, e, ne yapmak istiyorsunuz bir anlamda önemli burada.
Hocam son olarak e, bir sorumuz var. E, bizim bölümümüzde Sakarya Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerinde kontenjan nedir ve yatay geçiş imkanları e, nedir?
E, tam net hatırlayamıyorum kontenjanı. altmış veya yetmiş olması lazım galiba. E, yatay geçiş imkanları da var. Üniversite birincilerine, e, ondan sonra birkaç tane daha kontenjan hakkımız var. Bunları net olarak şu anda tam aklımda değil ama e, yetmiş kişi çıkıyoruz, seksen kişiye çıkıyor. Öyle tahmin ediyorum ben to-, sonuçta toplam kontenjan. Yani on tane öğrenci, on on beş tane öğrenci sınav kazanmadan gelebiliyor her sene. Çeşitli e, nedenlerle, çeşitli kontenjanlardan dolayı. Ee, üniversite birincisi, bölüm birincisi kontenjanımız var. İşte ne bileyim, e, çeşitli kontenjanlarımız var bunlarla ilgili. E, Dediğim gibi yetmiş kişi alıyor.
Ben de mesela ben de mesela merkezi yatay geçiş sistemiyle gelmiştim üçüncü sınıfta, üçüncü sınıfın başında.
seksen kişi. Evet. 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 Yani neredeyse yüzde on beşi, yüzde on beş kadar ek bir kontenjan alabiliyoruz sınavsız, sınavı kazanmadan daha sonra farklı şekillerde gelen öğrenci olarak düşündüğümüzde.
Hı hı.
Yani, e, geçiş imkanları da söz konusu.
Yani kontenjan açısından hem geniş hem de farklı üniversitelerden daha sonra geçiş imkanı olduğu için e, bir öğrenci sınavda Sakarya Üniversitesi'ni kazanmasa bile e, birinci ve ikinci sınıftan sonra her zaman imkan var.
Her zaman imkan var. Doğru. Her zaman imkan var. E, belli bir, belli bir başarı gösterdiği, çaba gösterdiği zaman bu çabanın karşılığını aldığına inanıyorum ben. Alacağına inanıyorum öğrencilerimizin. E, belli bir miktar çaba, özveri ve başarı gösterdikten sonra bunun karşılığının alınacağına inanıyorum. E, önemli olan çaba göstermek, e, yani, e, pes etmemek, işin ucunu bırakmamak. E, benim bir tane ye-, kuzenim var. Hiç on beş sene önce bilgisayar mühendisliğini bitirdi. Hiç sınav kazanmadan <laughs> bilgisayar mühendisliği bitirdi. Hep öyle der. Ben hiç sınav <laughs> kazanmadım ama bilgisayar mühendisliği oldum der. Ö-, ö-, ö tür örnekler de var yani. Nasıl oluyorsa bilmiyorum ama var yani.
Peki hocam son olarak e, öğrencilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hepsine başarılar diliyorum. Ee, eğer Sakarya Üniversitesi'ni seçerlerse ben, e, başarılı ve mutlu olacaklarına inanıyorum. Ee, Y B S, e, geleceği olan, geçmişte de önemli bir bölüm. E, istihdam olanakları çok fazla. E, istihdam olanakları çok fazla. E, yani, e, Sakarya güzel bir şehir. Yaşamak için ideal bir şehir. E, gerek nüfus olarak, gerek çevre olarak, gerek iklim olarak, gerek, e, ekonomik ve sosyal kültürel altyapı olarak, e, çeşitli bölgelere ve şehirlere, büyük şehirlere yakınlık olarak, lokasyon olarak da çok güzel, bulunmaz bir şehir. Otoban kenarından geçiyor. E, denizi var. Yakın bir yakın bölgede denizi var. Ne bileyim, e, bunlar önemli artıları bu bölge, üniversitemizin, şehrimizin. E, hepsine hayırlı olmasını diliyorum tercihlerinin. Umarım, e, gönüllerince olur. Hayırlı bir şekilde, e, tercihlerini yaparlar ve mutlu olurlar inşallah.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.